Peki Ebru, seni neden seçsin?
Ya bir gel. Gerisi bende. Merak etme, bende.
Oğuzhan, seni neden seçsin ya?
Beni neden seçsin? Çünkü neden seçmesin ki?
Bravo.
Bir bu. İkincisi ben iyi bir sesin yani milyon tane popçunun içinde de, milyon tane rockçının içinde de sivrilebileceğini, sıyrılabileceğini düşünüyorum. Bu tabii ki önce seninle, azminle, çalışmak istemenle, sonra da tabii ki de benimle ilgili bir şey. Ben elimden geleni yaparım kardeşim. Yani bana güven, öyle söyleyeyim sana.
Erdem, şimdi karar senin. Oğuzhan'ın içinde onlarca olan pop söyleyen yarışmacılarından sadece biri olmak mı istiyorsun? Sorum. Üçlü düellolar, iki popçu yanında, oradan biri kız olur, yüksek ses, sen altta kaldın filan. Öbür tarafta Ebru Gündeş'in özen göstereceği, tipini de bence ayrıcalıklı olarak da görüyordur. Ön plana çıkaracağı yarışmacılardan biri mi olmak istiyorsun? Kararı tabii ki sana bırakıyoruz. Önce sebebi, sonra kararı.
Ve Oğuzhan dersen bir daha TV8'e ayak atamayacağını, bir daha bu kapıdan içeri giremeyeceğini de eklemekte fayda var gibi görünüyor.
Asla. Asla. Asla ben hiçbir şekilde müdahil olmam. Beni biliyorsunuz.
Ay çok merak ettim şu an.
Buraya gelirken bir karar vermiştim aslında. Acun Bey <laughs> tabii ki bahsettikleri kararımı şöyle değiştirdi. Ebru Hanım'ı seçiyorum demiyorum. Bazen mantık devre dışı kalıyor. His önemli oluyor sadece. Ben buraya gelirken Oğuzhan Bey'i tercih edecektim ama Acun Bey'in etkisinden ve kendi kendime de sağladığım etki sayesinde şu an tamamen burada karar verdim. Ebru Gündeş demek istiyorum.
Ebru Gündeş diyor.
Acun!
Güzel.
Ah.
Acun!
Evet.
Acun! Acun!
Evet, tebrik ediyoruz. Ebru Gündeş'in takımına giriyor.
Bravo.
Hoş geldin.
Çok tebrik ederim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hoş geldin.
Bak büyük yürüsün.
Eyvallah.
Erdem çok yürüsün orada.
Çok teşekkür ederim Acun Bey.
Çok teşekkür ederiz Acun Bey, sağ olun. Harika. Harika bir program.
Müthiş. Böyle. Buradan bütün seyircimize bir şey söylemek istiyorum. İşte biraz önce Oğuzhan'ın başına gelen, Allah muhafaza, bizim başımıza gelecek diye bu yarışmada korku içinde oturuyoruz. Bakmayın istim üzerindeyiz.
Gerginiz.
Allah kimseye vermesin Oğuzhan. Biraz önce ben gördüm. Çok zor iş.
Bayağı adam ya ellerimden kaydı gitti ya.
Bir şey söyleyeceğim ama. Bir şey söyleyeceğim. Aranızda bir sıkıntı var mı?
Aramızda büyük sıkıntı var.
Bir şey söyleyeyim.
Büyük sıkıntı var.
Tabii tabii.
Ya gece...
Hayır, bir insan, gerçekten söyleyeceğim. Bir insan en çok kime şaka yapar?
En sevdiğim.
En çok sevdiğini.
Sevdiğine.
Ama şaka
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim abi.
mı adamın
Çok teşekkürler.
Ben zerrece en ufak bir şekilde
yarışmacısına bu ne biçim şaka? O şakaymış biraz önce.
O şimdi birazdan birinize gidecek, birini de bana ikna eder değil mi abi?
aynen.
Öyle yaparız.
Tabii ki, tabii.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben Acun varken kimseye dönmeyeceğim. Vallahi ben yaşananları gördüm çünkü. Allah göstermesin ya Rabbim.
Forever Oğuzhan. Her zaman yanındayım kardeşim.
Çok teşekkür ederim.